Suriye'nin El Bab kentinde terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda gözaltına alınan on altı zanlıdan on beşi tutuklandı. Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı Suriye Görev Gücü Danışmanlığı'nda yapılan istihbarat çalışması neticesinde yerel adli makamların koordinesinde El Bab Yerel Güvenlik Teşkilatı'nca terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonda aralarında örgüt içerisinde sözde kadı olarak faaliyet gösteren teröristin de bulunduğu on altı şüpheli gözaltına alındı. Zanlıların adreslerinde yapılan aramada iki piyade tüfeği, bir tabanca, seksen beş fişek ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. İşlemlerinin ardından yerel adli makamlara sevk edilen on altı zanlıdan on beşi tutuklandı.